Ve Syndra'yı da bu şekilde kullanmaya başladığını gördük şu an oyuncuların.
Karma üst koridor.
Fakat Syndra hala çok büyük bir tek potansiyeli. Bu potansiyelden vazgeçmeyin. Bunu bırakmayın. Oyunculara sesleniyorum.
R tuşuna basın. Şimdi üst koridorda bir Karma Graves eşleşmemiz olacak. Az önce bir Tryndamere tartışması olmuştu sizde. Karma'da durum nasıl?
Karma kalkanıyla birlikte rakibin üzerine koşup yerine sabitlemeye çalışacak Graves'i. Ve arkadan gelen Hecarim de Hecarim'le beraber düşürmeye çalışacaklar.
Abi buyruğa kadar.
Bu olmadığı zaman ha aynen.
Buyruk diyorum. Pardon.
Şöyle bir başlangıç eşyalarına baktığımızda iki tane Ionia çizmesi var Galakticos tarafında. Hecarim'in artık alışıldık çizme başlangıcı.
Hı hı.
Şimdi alamet etrafında bir savaş olacak gibi Hipnoz da buraya geldi.
Aphelios birazcık geç geliyor.
Ama yetişecek gibi. Yine de savaş isteyebilir Galakticos burada.
Gibi.
1700 can da alamet. Skewer yan tarafta Luana yerine mıhlayacak. 1200 can alameti burada Chloe almayı başarıyor. Typhoon önde kaldı.
Oo, çok iyi ulti.
Çok iyi bir Hecarim ultisi. Sparkle da iyi takip ediyor onu. Syndra ultiyi bıraktı ve Chloe'yi oradan kışkışladı ama Şevkatemi önde. Kimse düşmeyecek mi gerçekten Typhoon haricinde? Yani o kadar güzel Hecarim ultisi geldi ki Sparkle'ın devam hasarı yetmedi. Sadece bir çizme var çünkü üzerinde.
Patlangaç çalı kontrolü için geldi.
Çalıyı kontrol etmek istedi sanırım Skort ama burada bir skor haberi göreceğiz gibi PBD çok erken düşüyor. İkinci isteyecekler mi? Chloe'nin ultisi geldi. Ulti kullanılıyor. Işından kullanılıyor buraya. Skort'un manyak güçlü roketi yetmedi ama Hipnoz'la kule o kadar şarjlandı ki neredeyse full candan %50 hasar aldı kuleden. Diğer tarafta kuleyi buradan uzaklaşmak isteyecek. Orta koridordan Sparkle'ın bir yardım etmesi lazım. Sparkle'ın ultisi de var bir yere yetişebilmek adına.
Typhoon dövüyor bu arada. Typhoon dövüyor.
Ve çok rahat bir skor oldu bu Typhoon adına.
Attı o ışınlanla.
Ve ikinci ejder alıyor DP. Dakika 12'de. Daha ejderini alıyorlar ve Okyanus Vadisi.
Tercih etmiş. Tanklığını birazcık azaltacak ama kitle kontrol potansiyelini çok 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 artıracak. Ve ikinci alamet de geliyor.
Ya özellikle karşısında bir mesafe kapatma yeteneği olmayan iki tane taşıyıcı olduğu için tabii bu ürün çok değerli. 1,5 dakika sonra ejder var. Orta koridora bir alamet açıldı.
Çok uzak DP buraya.
Ve bu kule alınacak.
Kule alınacak, artı Chloe agresif pozisyon alıyor. İkinci yani Shavikatami de burada bekliyor.
Yalnız Typhoon yakalandı orada. Şimdi Hecarim ultisi de kullanıldı. Tüm kaynak burada Typhoon için harcanıyor ve o skoru bulmayı başardılar.
Gayet de iyi aslında. Alamet var arkalarında. İkinci kuleyi de açacaklar çok rahat bir şekilde.
Parça tesiri yetmedi oradaki kuleyi savunmak için ve bir anda iki kule üzerine bir skor gerek kalmadı.
Yani ejderi alıp bir yandan orta koridoru da korumak istiyorlar tabii ki. Korumayı da başardılar aslında. Oradaki minyonlarla Dark Passage herhangi bir hamle yapamadı.
Ve DP'nin erken ejder ruhu tehdidini de bayağı bir geciktirmiş oldu Galakticos aslında.
Evet.
Üst koridordaki kuleyi de almayı başarıyor Luana.
Ama durum genel toplamda 1'e 11'ler.
Hı.
Şimdi orta koridorda bir savaş çıkacak gibi. Hipnoz hemen orada geri adım attı. Defansı bir rüzgarın iddeti kullandı. Şavikatemi gayet dayanıklı görünüyor. Bir de ışından geldi oraya. Typhoon'un üzerine kullanılan bir Hecarim ultisi ama ulti kaçtı diye gördüm.
Bu çok fazla ya.
Sparkle da kovalamaya devam ediyor. Typhoon'dan yan adımlar. Leona'nın onu koruması çok mümkün değil ve Ayartan öpücük skoru getirdi.
Peki.
Şimdi PBD 3'e 1 kaldı orada. Takım arkadaşları biraz uzağında. PBD'yi de bırakmak durumunda kalacaklar. 2 skor birden.
Peki.
Galakticos Baron'a doğru yönelmeye başladı.
Baron gelecek. Galakticos Tayfun'u çok iyi yakaladı. Güzel kovaladılar. Ayartan öpücük ıskalamadı.
Yalnız sadece Hipnoz'un ultisi var. Tüm ultiler, önemli ultiler kullanılmış durumda. Galakticos tarafında. Burayı isteyecekler. Baron'u bırakmak durumunda kaldılar.
Tek kaldı Şavikatemi.
Şavikateme çok fazla hasar aldı. 3 kişilik bir sersemletme Umut'tan. Şimdi heyecanlanan bir Jinx var. Yalnız manası bayağı bastı Skort'un. Yine de rakibi kovalayacak gibi Skewer'da düştü Hipnoz'dan. İyi bir alan hasar ama yeterli olmayacak. 3'e 5'i çok iyi oynadı Dark Passage.
Çok enteresan. Kalın abi 5'e 3 pozisyon.
Ve
Kal Baron'un içinde. Tankla Baron takım arkadaşlarıyla beraber.
bir de bu tarz hamleler yapılacaksa Baron 8000 candayken değil 2000-3000 candayken gidip rakibi bir şekilde oyalamak istersiniz ama
Evet, evet. Döneceksiniz sonra zaten 5 kişi 3 kişinin üzerine dönersiniz.
Hecarim tank eşya diziliminde belki karma güçlendirmesi biraz daha katkı sağlayacak hasarı ama şimdi orta koridorda bakalım bir savaş izleyeceğiz gibi. Umut sersemletildi.
Umut isteniyor.
Umut'un üzerine kitle kontrol çok iyi zincirlendi. Üzerine Hecarim ultisi de kullanılıyor. Umut bir türlü düşmedi yalnız. Sparkle'dan agresif oyun ve skoru bulmayı başardılar.
Güzel savaş.
PBD de düşecek. Typhoon da düşecek. Skort orada kaçmaya çalışıyor ama Hecarim bırakmıyor tabii ki onu. Yalnız Sparkle bu takım savaşında sanırım 5 kez ulti yükünü kullandı. Bir tek kılıcı alabilir burada. Hayır, sattı kronometreyi. Çok koruyucu melekleşi yok.
Tehlikeli bir yerde üstüne döndü. Yani üste döndüğünün bilgisi Galakticos'ta var. Buraya eksik oynayacak DP ve bunu biliyorlar.
Ve takım savaşı başladı burada. Yalnız Typhoon uzaklaşıyor. PBD burada çok kötü pozisyonda kaldı PBD.
Aa.
Takım arkadaşına doğru belki yönelmek istedi ama o pozisyonu çok iyi değerlendirdi Galakticos oyuncuları. 30 saniye ölüm süresi var.
Bu iyi bir geri dönüş değil bu arada. Yani takım savaşına geldiği zaman evet omurga kırandan verim alamayacak belki ama iki tane o başladı. Güneş patlaması geliyor.
Şavikateme, Sıçrayla birlikte bir hamle. Burada yakaladılar Umut'u. Umut'u yalnız düşüren hasar gelmiyor.
Hecarim ultisi şu an geldi.
Ve sanırım Sparkle'ın ultisi de yeni geldi.
Hecarim ultisi olsa girecekti.
Şimdi hayalet kullanıldı orada. Bu ejderde savaş istiyorlar. Yalnız PBD eridi arada. Şimdi kullanılan bir ulti ama Typhoon burada Okyanus ruhunu kazandırıyor takımına. Çalmayı başaramadı Chloe. Manyak güçlünün roketi iyi bir hasar verdi. Özellikle Skewer'a. Şimdi bir kronometre kullanılıyor.
Oo ne?
Yetmedi mi? Yetti son anda. En azından Skewer'ı götürmeyi başardı Luana.
Ama yok ya, zor. Gerçekten zor.
Şeyler de çok uygun değil. Silahlar da çok uygun değil Hipnoz tarafından. Şavikatemi bir ufuk kılıcı gönderdi ama kaçtı ufuk kılıcı. Baron resetleniyor.
DP kovalar.
Şimdi bir zayıflar acıma Umut'tan.
DP kovalar.
Skort da burada heyecanlandı. Belki patlangaçlar yakalamayacak rakibini ama Cız tuttu Sparkle'ın üzerine. Sparkle'ın sıçrası yok. Az önce atmıştı. Luana geliyor buraya.
Jinx ultisi dönüyor.
Luana mı alacak skoru? Buraya kadar Altın Umut'a gitti. Yine Baron pitine girdi ve bir kez daha rakibine büyük bir avantaj hediye ediyor Galakticos. İkinci Baron Dark Passage için.
Evet.
Ve buraya yetişemedi Galakticos oyuncuları. Yetişse bile çok zor zaten. Evet, alt koridorda Luana. Zaten üst taraftan da süper minyonlar hızlı bir şekilde gitmeye başladı Dark Passage adına.
Burada yapılan bir önceki takım savaşında Luana yoktu. Luana artık burada.
Şimdi PBD'den bir sıçra oyunu Sparkle.
Yalnız
Orada ultiyi kullanamadan düştü. Yalnız devamında iyi bir hasar gelmiş ama Chloe de düşmek üzere. Skort heyecanlandıktan sonra onu tutmak çok güç. Skewer da düşecek. Micis tuttu Şavikatemi'nin üzerine. Şavikatemi kendi kulesinin altına Ufuk Kılıcı ile gitti ama Typhoon hala hayatta.
PBD
Kronometre kullanılıyor Hipnoz'dan. Bu sadece 2,5 saniye daha geciktirecek bu karşılaşmanın bitişini. Ve 32. dakikada Dark Passage 9. galibiyetine gidiyor.
PBD 0-5 oynuyor belki ama durdu durdu durdu. Son dakika tetiği çekti. Ve rakip taşıyıcıyı, rakip orta koridoru çok güzel yakaladı. Maçı bitiren hamle de PBD'den geldi.